Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Uyandırır bir bayrama bu dünyada bir tek bir.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Ben bir öğretmenim, düşmanımdır cehalet.
Fikirlerim ışık saçar yarınlar için elbet.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Tedbirini almayan elbette virüs bulur.
Sokağa çıkmayan koronavirüsten korunur. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur.
Mustafa Kemal'dir başkomutan. İzindeyiz, şaşmayız yolunda.
Sınırda asker, içeride biz vatan yolunda ölüm şeref sayarız.
Adalet mülkün temelidir sözümüz, inancımızdan gelir tüm gücümüz.
Köylü efendisidir milletin, taş toprağı berekettir ülkemin.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz bakkal, kimimiz berber. Hizmetinizdeyiz el ele hep beraber.
Her doğan gün aça aş, başa taç olur.
Yolumuz ata yoludur.
And içmişiz, yemin etmişiz bir kere.
Haykırıyoruz herkese ne mutlu Türk'üm diye.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Dünyanın bütün çiçeklerine bugün 23 Nisan.
Bugün bana atamın en büyük bir armağan.
Bugün büyük bayramım. Bugün 23 Nisan.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.